iki bin yirmi ikinin Ağustos ayında piyasaya sunulan Huawei'in Watch Fit iki modeli hala alınır mı? üç yıldan fazladır piyasada bulunan, üzerine iki tane kendi kategorisinde ve defalarca da farklı model akıllı saatler çıkmış olan Huawei'in Watch Fit iki modeli hala Türkiye'de ve dünyada stoklarda, hem de bütün kordon ve renk seçenekleriyle birlikte. Peki yıl olmuş iki bin yirmi beş, onlarca farklı güncelleme almış Huawei Watch Fit ikide herhangi bir değişiklik var mı ve hala alınır mı? Bu videoda bu soruların cevabını vereceğiz. Model Türkiye'ye çıktığında iki bin yirmi ikinin fiyat birimi düşünüldüğünde üç bin ila üç bin beş yüz T L civarında fiyatlarla satışa çıkmıştı. Şu an ise sıfırını iki bin T L civarında bulabiliyorsunuz. Bu arada ürünü alabileceğiniz en uygun linkleri videonun açıklama kısmında sizinle paylaşıyor olacağım. Mutlaka kontrol etmenizi öneriyorum ve bu saatte hala benim kolumda kullandığım bir akıllı saat olarak bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Çünkü bu saatten vazgeçemedim henüz. Bu modele bir saat diyoruz ama daha çok akıllı bir bileklik, yani büyük formda bir akıllı bilekliği andırdığını söyleyebiliriz. Şimdi kısaca bu ürünün teknik detaylarını hatırlayalım. Daha sonrasında videomuza devam edelim. bir nokta yetmiş dört inç AMOLED altmış hertz bir ekran hızına sahip olan bu akıllı saatimizde her türlü sosyal medya bildirimlerini alıyorsunuz. Telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz ve bunu kaliteli bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, spor takiplerinizi, uyku takiplerinizi, nabız ve kandaki oksijen miktarı ölçüm değerlerinizi de ölçebiliyorsunuz. Aynı zamanda içerisinde bir G P S desteği de var. E, batarya ömrü de ben hala açıkçası altı ila yedi gün civarında yıllardır kullanmama rağmen bir performans yakalıyorum. Çok bir şey eksildiğini söyleyemem. Zaten Huawei'nin akıllı saatleri batarya performansıyla ünlü arkadaşlar. İçerisine müzik yükleyebiliyorsunuz ki bu özellik çoğu yeni çıkan akıllı saatte bile yok arkadaşlar. Bu özelliğiyle bile bu ürünün açıkçası hala alınabilir olduğunu düşünenlerdenim. Peki saate onlarca güncelleme geldi. Herhangi bir değişiklik var mı? Açıkçası ben bu kadar güncellemeye rağmen bir emoji desteğini bekledim bu akıllı saatte ve iPhone'larda özellikle hazır cevap, e, kısmını bekledim ama bu özellikler gelmedi arkadaşlar. Hala Android'lerde hazır cevap verebiliyoruz ve emoji desteğimiz saatimizde bulunmuyor. Onlarca farklı yeni kadran seçeneği eklendi bu üç yıl içerisinde arkadaşlar. E, bu kadran seçeneklerinin en belirgin fark olduğunu söyleyebilirim gelen güncellemelerle ve tabii ki birkaç tane de, e, güvenlik iyileştirmesi olur. İşte ne bileyim, e, kendi yapmış olduğunuz spor kayıtlarını tutma özellikleri, nabız ölçümüyle ilgili veya adım sayarla ilgili güncellemeler olur. Bu tarz, e, güncellemelerle geçti denebilir bu üç sene arkadaşlar. Saatle ilgili değinilecek diğer bir noktada sıfır stoğu kadar ikinci el stoğunun da bulunmuş olması. Yakın zamanda bir arkadaşıma sekiz yüz elli T L gibi çok uygun bir fiyata bu ürünün ikinci el temizini de almıştım. Ve gerçekten hani bataryası deforme olmamıştı. Ürünün, e, çerçevesi ve, e, ekranı temizdi. Kendisi çizdi arkadaşlar. E, tabii ki çizilen ve harap olan bir ürün olabiliyor çok fazla kullandığınız zaman, çok fazla sağa sola vurduğunuz zaman, ama batarya performansı noktasında ve içerik noktasında, e, herhangi bir şekilde saate zarar vermeniz çok mümkün değil. Özelliklerini koruyor uzun yıllar.
Ve batarya performansı da gerçekten hala iyi gidiyordu bu akıllı saatin. Yani ikinci el olarak da bu saati güvenerek satın alabilirsiniz. Hani isterseniz sıfırını satın almak istediğinizde de iki bin T L gibi taksitlere bölerek bu ürünü satın aldığınız zaman sizi asla pişman edecek bir ürün değil. Zaten Huawei'nin akıllı saatleri çoğu zaman, e, fiyat performans açısından yüksek oldukları için sizi memnun ediyor aldığınızda. Saatin Android, e, bağlantısı zaten sorunsuz. iPhone'lar ile de birkaç eksik özellik dışında, e, uyumlu çalıştığını söyleyebiliriz. Ne eksik mesela? E, telefonu bul özelliği iPhone'larda çalışmıyor arkadaşlar. Ben telefonumu çokça kaybeden bir insan olarak, e, Huawei, e, Watch Fit ikiyi kullanırken bu problemle karşılaştım. Onun dışında iPhone'lar üzerinden içerisine müzik yükleme yapamıyorsunuz ve bazen Bluetooth kopma sorunları da yaşadığınızı söylemem gerekiyor açıkçası. Genel olarak toparlayacak olursak yıl iki bin yirmi beş ama Huawei Watch Fit iki hala alınır arkadaşlar. Gerçekten ikinci elde şöyle uygun fiyata ve temizini bulursanız tadından yenmez diyorum. Denemesi bedava olmasa da oldukça uygun olduğunu söyleyebilirim. Videomuz bu kadardı. Umarım video size faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.